Bayrampaşa Televizyonu'ndan herkese merhaba. Efendim, Atakent Eğitim Kurumları'nın sunduğu Bayrampaşa Konuşuyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Bayrampaşa Vardarın Üstünde Derneği Başkanı Sayın Hatullah Vardar bizimle birlikte. Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Adem Bey. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hatullah Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Peki Hatullah Bey, halk dansları sizin için ne ifade ediyor?
Halk oyunları benim için yani dans değil, biz yöresel yaptığımız için halk oyunları benim için bir felsefe, bir yaşam tarzı, bir ideoloji diyebilirim. Yani çünkü oradan göç etmek, oranın kültürüyle yetiştim ve büyüdük. Ailelerimiz komple, mahallemiz o kültürle. Tabii orada yaşananları burada anlatmak, burada onları duyurabilmek, yaygın hale getirip tanıtabilmek için ben bu kültüre hizmet etmeye devam ettim. 21 yıldır da devam ediyoruz.
Tebrik ediyorum sizi. Vardarın Üstünde Derneği nasıl ve ne zaman kuruldu? Derneğinizden kısaca bahseder misiniz?
Dernek 2000 yılında, tam 2000 yılının Mayıs ayında kurmuştuk. Tabii gayri resmiydi o zaman. Sadece arkadaşlarımızla bir araya geldiğimiz bir dernekti. Ben bildiklerimi öğretirdim. Amacımız düğün, dernek böyle ortamlarda, parklarda veya diğer köşelerde takılmaktansa bunları oralarda sergilemekti. Fakat bir yıl sonra başka bir hal aldı. Bir iki abimizin desteği ve birkaç öğrencimizin de desteğiyle hocam biz bunu farklı bir yere getirebilir miyiz denildi. Tabii o günden bugüne özellikle 2010'da resmiyeti aldık. 2010'dan beri de resmi olarak derneğimizi kurduk ve bu şekilde de devam ediyoruz. Yani hem uluslararası hem de ülkemizde, ilçemizi temsil ederek devam ediyoruz.
Bu ilçede de uzun zamanlar böyle düğünlerde çalarak gerçekten birçok insanın da düğününü yaptınız. Bu arada benim de düğünümü siz yaptınız. Bu anlamda da size teşekkür ediyorum. Hepimize bir dokunmuşluğunuz var bu anlamda. Ve Bayrampaşa'da çok fazla öğrenci yetiştirdiğinizi biliyorum. Benim yeğenim de sizde yetişmişti. Gerçekten Bayrampaşa gençlerine harika bir katkıda bulunuyorsunuz. Ben sizi bu anlamda tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki hangi projelere imza attınız?
Şimdi 2010'dan sonrasını özellikle söyleyeyim. Gerçi ondan önce de bir yurt dışı festivalimiz vardı. Rumeli Türkleri Vakfımızla birlikte yurt dışına giderek 4 ülkede ve 12 şehir olmak üzere ülke çapında da 18-19'du galiba şehir dolaşarak gittiğimiz bütün bölgelerde, bütün yerlerde Balkanlara ait bölgesel olarak işte Arnavutluk, Kosova, Makedonya, işte Bosna, yani oynayabileceğimiz bütün oyunları da oynama fırsatı bulduk. Bu şekilde Devam ettik tanıtmaya yani. Şimdi projelerde 9.sunu yaptık. Müzik ve Folklor Festivali. Bunu geleneksel hale getirdik. Çünkü Bayrampaşa Balkanların başkenti dediğimizde gerçekten bu böyle. Ben bunu Makedonya'da yaşadım. Bayrampaşa tabelasıyla, ismiyle bazı köylere girdiğimiz olmuştu. Bambaşka bir duyguyla bakmışlardı. Yani oradaki insanlar gerçekten Bayrampaşa'ya, tabii ülkemize ama Bayrampaşa'ya tabii başka bir bakıyor. Çünkü çoğunun ailesinden bir parçası Bayrampaşa'da yaşıyor. Biz de o bağları kurmak adına bir köprü oluşturuyoruz.
Evet, ben de bir Rumeli genci olarak buna şahidim. Belediyemiz de biliyorsun ki Balkanlara her yıl gidiyor ve oraya konvoylar götürüyor.
Evet.
Tabii ki doğal olarak oradaki insanların da Bayrampaşa'ya bakış açısı da biraz daha iyi oluyor. Peki sıradaki projeleriniz neler?
Şimdi pandemiden önce çok önemliydi. 20. yılımızı kutlayacaktık. Bununla alakalı hem 10. Festival, Müzik ve Folklor Festivali olacaktı. Akabinde de 20. yılımızı kutlayacaktık. Yurt dışından ekipler davet etmiştik. Sanatçı davet etmiştik. Bu şekilde şehir dışından da hani Türkiye'nin birkaç illerinden Rumeli Balkan kökenli ekiplerimizi de davet ettik. Tam böyle bir karnaval havasına çevirecektik kutlamayla birlikte. Tabii pandemide bu kaldı. İlk hedefimiz tabii ki bu dönem. Onun da tarihini vereyim mi bilmiyorum ama <laughs> kesinleştirdik. Yönetimde de konuştuk ama herhalde Nisan'ın ilk haftası veya Mart'ın son haftası diyelim. Biraz arada şey bırakayım acaba acaba diye.
Evet.
Yani gün ve saati inşallah sizinle paylaşacağız.
İnşallah biz de seyircilerimizle paylaşırız ve o gün inşallah biz de orada oluruz. Geçtiğimiz günlerde bir Rumeli kültür buluşması yaptınız.
Evet.
Bayrampaşa Belediyesi ile birlikte kültür merkezinde de harika bir program gerçekleşti. Orası hınca hınç doldu. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu benim için çok özel bir etkinlikti, çok özel bir projeydi. Tabii burada başta Atilla Başkanımızın emeği ve kültür müdürümüz, bu konuyla alakalı destek veren tüm birimlerimizin de desteğiyle birlikte böyle bir imkan sunuldu. Bu imkanı da biz yani özellikle oradaki ben belediyenin de bir çalışan elemanı olarak, kültürde çalışan kültüre bağlı elemanı olarak bunu severek, isteyerek yapabileceğimi, olabileceğini söyledim. Tabii bunu yaparken de camiamız bize desteğini esirgemedi. Halkımız bize desteğini esirgemedi. Sanatçı dostlarımız esirgemedi. Ekiplerimiz esirgemedi ki Çatalca'dan da bir misafir ekibimiz vardı. Yani Bu şekilde bizlerin önü açıldıktan sonra Bayrampaşa bunu zaten hak ediyor. Yani Bayrampaşa'da gözünüzü kapatsanız bu tür etkinlikleri yapma şansınız çok yüksek. Diğer ilçeler bunu imrenerek yapıyor ki biz bütün ilçelerde katılmış, bu tür etkinliklere katılmış bir dernek olarak, bir ekipler olarak görüyoruz. Eksiklikleri görüyoruz, fazlalıkları da görüyoruz ama Bayrampaşa bu konuda çok iyi. Bayrampaşa ayakta tutmak için dediğim gibi Bayrampaşa Belediye Başkanımızın çok uğraşları var. Rumeli'yi bir arada tutmak, bir araya getirmek. Biz de cami olarak zaten birliyiz, birlikteyiz, güçlüyüz. Bunu da orada gösterdiğimizi düşünüyorum.
Evet, çok kıymetli sanatçılar vardı. Rumeli'nin yetiştirdiği en güçlü seslerden biri Ekrem abi oradaydı. Rumeli Beyo oradaydı gördüğüm kadarıyla. Diğer sanatçılarımızdan
Şimdi bu sanatçılarımız hakkında şunu söyleyeyim. En küçüğünden başlayayım aslında. Yakup.
Yakup.
İlk klibinde biz vardık. Onun daha böyle solistlik yaptığı dönemlerinden beri bizim elimizde ve bizlerle beraber yan yana olan arkadaşlarımızı.
Yakup'a da selam olsun buradan. Benim de yakın arkadaşım. Yakup'cum, başarılarının devamını diliyoruz.
Benden de selamlar olsun. Tabii Ali Leser, yani çok küçük yaşta benim yanıma geldi. Uzun yıllar beraber olduk. Benim yanımda büyüyen bir arkadaşımız. Ekrem abi ve Bey abi. Bey abinin Rumeli kanallarının olmadığı bir TV'de biz programlar yapıyorduk. Yani Rumeli kanalları yoktu.
Evet.
Düşünün. Özel bir kanalda biz tek bir program vardı. O program şu anda söylesem herhalde bir şey olmaz.
Evet.
Tuna Boyları diye bir program vardı.
Evet.
Mehmet abinin sunduğu. Her şey, herkes onu beklerdi. O programı beklerdi ve biz oradan tanışmışlığımız var. Olabildiğince Ekrem abi ve Bey abinin de yaptığı tüm programlarda yanlarında olmaya çalıştık. Onlar da bizlerle böyle ikili ilişkilerle beraber devam ediyor. Birlikte oluyoruz yani.
Evet. Ekrem abiye de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Onun şarkılarıyla büyüdük bizler de. Beyo abi de çok büyük bir duayen. Gerçekten ona da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Yakinen de ikisini de tanıyorum. Harika bir proje olmuş. Gerçekten Bayrampaşa'da Rumeli kültürünü yaşatma adına herkes bir şeyler yapıyor. Sizler de güzel işler yapıyorsunuz. Sizleri de tebrik ediyorum bu anlamda. Son olarak Bayrampaşalılara neler söylemek istersinizden önce öğrencileriniz için hangi şartları sağlıyorsunuz diye soracağım. Bu da aklımdaki bir soruydu.
Şimdi öğrencilerimiz olabildiğince şu pandemi döneminden öncesinde ile sonrasını konuşmak lazım. Gereken tedbirleri mutlaka alıyoruz. Ama bunu sağlarken onların bu kültürle, bu oyunlarla yetişirken aslında ben ki benim bir sürü öğrencim olmuştu. Beni çok iyi içimden olanlar çok iyi bilirler.
Ben şimdi soracaktım sayısı ne kadar diye ama siz sayamadınız sanıyorum. Daha önce de konuşmuştuk.
İmkanı yani bu konuda imkanı yok. Ben sadece ülkemizde değil yani ilçemizde değil il dışında da bu Karamürsel'de 2 yıl görev yaptım. Silivri'de 2 yıl görev yaptım. Yani birçok yerlerde bu eğitimi verdim. Ben derneğimle alakalı şunu söylemem lazım. Çocuklarımıza olabildiğince kültürün yanında oturmasından, kalkmasından, konuşmasına kadar Her şeyle ilgileniyoruz.
Yani önce iyi bir insan yetiştirip sonra halk danslarıyla ilgili.
Yani kesinlikle, kesinlikle iyi bir oyuncu olmak. Ben her zaman şunu söylüyorum. Folklorcu olunabilir ama oyuncu olmak başka bir şey ister. Çünkü onda başka bir karakter vardır.
Evet.
Yani biz oyuncu yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu oyuncu nedir? İşte içinde karakteri olan, oturması, kalkması, davranışları, hareketleri topluma ve kendisine ve ailesine sağlayabilecek önemli bir böyle nasıl anlatalım? Yani önemli bir hale getirmeye çalışıyoruz o arkadaşlarımızı. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Zaten başarılı olmayan var. Bizlerle zaten beraber <laughs> olmuyor yani.
Evet, yok ben gerçekten sizi yakından yıllardır takip ediyorum. Birçok öğrenci yetiştirdiniz. Etrafımda da var, akrabalarımda da var. Gerçekten gurur verici bir şey. Çünkü Bayrampaşa'daki gençlerimizi, işte İstanbul'daki gençlerimizi sokaktan koparıp, o kötü alışkanlıklardan koparıp böyle sanata, sanatçıya çevirmeniz gerçekten harika bir iş. Gerçekten güzel bir işe imza atıyorsunuz.
Benim duygusal olarak öğrettiğim öğrencilerimin şu anda çocuklarının hala bana gelmesi beni başka bir hale sokuyor. Yani çok mutlu oluyorum bundan. İnşallah sizlerin de çocukları, sizin gözünüzde olduk.
İnşallah.
Şimdi sizin çocuklarınız büyüyor. İnşallah onlara da bir eğitim vereceğiz. Yani bu benim için ayrı bir
İnşallah. Evet, çok kıymetli bir görev.
duygu yani.
Tebrik ediyorum. Son olarak Bayrampaşalılara neler söylemek istersiniz?
Bayrampaşa benim için ve bizler için çok önemli. Gerçekten çok önemli bir kültürü, çok önemli bir birlikteliği sağlıyor. Her yöresiyle, sadece Rumeli değil, her yöresiyle iç içe yaşadığımız yıllardır komşularımız var. Bayrampaşa'yı sevmek, Bayrampaşa'ya sahip çıkmak lazım. O yüzden Bayrampaşa'ya sahip çıkan insanlara da destek olmak lazım. Bunu söylemek istiyorum. Tüm Bayrampaşalılara sevgi ve selamlarımı iletiyorum. İnşallah bundan sonra bizlerle beraber, çünkü yolda karşılaştığımız birçok insanı belki şeyimiz olmasa da sima hayat tanıyoruz. Çünkü iç içe yaşıyoruz. Bayrampaşa'yı sevmek lazım. Bayrampaşa'yı da seviyoruz yani.
Evet, teşekkür ederiz. Zaten hepimizin gayesi Bayrampaşa'da bir şeyler yapabilmek, Bayrampaşalı gençlere dokunabilmek. Bizler de Bayrampaşa TV ailesi olarak her zaman derneklerimizin, sizin gibi kıymetli insanların ve gençlerimizin yanındayız. Bayrampaşa'mızda yetenekli bir genç varsa onu burada ağırlamak istiyoruz. İşte sizin gibi değerli insanları burada ağırlayarak sizleri de tanıtmak istiyoruz ki zaten Bayrampaşa'nın çoğu tanıyor ama en azından tanımayanlar için nacizane sizleri buraya alıyoruz. Projelerinizi dinliyoruz. Çünkü çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben de size geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de başarılar diliyorum. Her zamanki kuruluşunuzda olduğu gibi sonunda da ortasında da ne zaman ihtiyacın olursa biz dernek olarak da şahsen olarak da yanınızda olduğumu belirtmek istiyorum bunu. Sen beni çok iyi tanıyan bir insansın.
Teşekkür ederim. Biliyorum.
Yani bir şeyim yok. Hiçbir zaman beklememişim.
Biliyorum.
Beklemem de. Abi gel dediğinde biz
Aynı şekilde.
Duygularımız karşılıklı.
Eyvallah.
Ben buradan Atakent Eğitim Kurumlarına bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Efendim Bayrampaşa Konuşuyor programlarımız devam edecek. Her kesimden insanı ağırlayacağız. Herkese burada yer vereceğiz. Efendim sağlıkla kalın diyorum. Hangi şarkıyla bitirelim? Bunun sonuna bir Rumeli şarkısı koyalım.
Ben buradan
Üstad'dan acaba Arif Şentürk'ten.
işte kalbim yara. Biz herhalde birbirimizi çok mu seviyoruz böyle yani öyle bir şey ki çünkü onu atlamak da istememiştim.
Evet.
Onu söyleyecektim.
Evet.
Arif abi çok geçmiş olsun.
Evet. Geçmiş olsun.
Geçenlerde de biliyorsunuz ki Ramazan abimizi, bir Duhan abimizi kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Arif abinin çok sevdiğim bir şarkısı var. Onu da kardeşlerimizden biri söyleyecekmiş. Abi diyor sakın diyor söyleme. Çok önemli. Ah vurdu beni bir delikanlı diye bir şarkısı var. Çok yani türküsü var. Bu türküleri değerlendirmek lazım. Ben buradan yeni gelen arkadaşlara da söylüyorum. Yan yana da şimdi de söylüyorum sizin <laughs> aracılığınızla. Arif abinin yakasından, paçasından tutup o türküleri ezberlemek lazım.
Evet, kesinlikle.
Bir dalda, bir türküde, bir şarkıda kalmamak lazım. Bu da benim önerim olsun. O şarkı da benim olsun diye.
O zaman şarkımız gelsin. Arif abimize de çok geçmiş olsun. Selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Evet, şarkımız bizlerle birlikte.
Ben bir sabah erken kalktım kendi keyfime. Bülbül konmuş gül dalına, beyler köşküne. Ağzından bal akıtıyor kaymak üstüne. Ah vurdu beni bir delikanlı, elleri var olsun. Hey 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 hey. Yaraladı bir delikanlı, ömrü de çok olsun. Hey hey hey. Beni vurdu bir delikanlı, elleri var olsun. Hey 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 hey.